Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Finale her geçen gün yaklaştığımız Survivor 2021'de heyecan her geçen gün artıyor. Bildiğiniz üzere her yıl olduğu gibi çeyrek finale geçerken eleme sistemi değişiyor. Survivor eleme ayrıntılarına geçmeden önce en güncel bilgileri ilk bizim kanalımızdan öğrenebilmek için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Şimdi haberimizin ayrıntılarına geçelim. Survivor'da hızlı elemeler dönemi başlıyor. Son 10 yarışmacının kalmasıyla beraber çeyrek final etabına geçilen Survivor'da gelecek hafta itibariyle her sezon olduğu gibi hızlı elemelerin gerçekleşeceği dönem başlıyor. Önümüzdeki haftayla birlikte yarışmada her sezon olduğu gibi bu dönemde haftalık bir eleme yerine oynanacak ikişer dokunulmazlık oyunları ile haftada iki eleme gerçekleşecek. Yarışmanın finaline son 40 gün kalmışken herhangi bir takım iki kişiye düştüğünde ise oyunların artık takımsal değil bireysel oynanması bekleniyor. Sizce yarışma tarihinin en uzun sezonunda şampiyon hangi isim olacak? Lütfen fikir ve görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.